Bu çalışmayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Bakıyoruz. Himayesinde bulunduğu İsa Bey'in oğlu Hamza Bey'in doğumdan çok kısa bir süre sonra ölümü Ahmedi'yi derinden etkilemiş, öğrencisini kaybeden bir hoca ya da himaye kapısını kaybeden bir şair olarak acısını dizelere dökmüş ve bir mersiye kaleme almıştır. Mersiye arkadaşlar ölen kişilerin arkasından duyulan ağıtı, acıyı dile getiren şiirlerdir divan edebiyatında. Bugüne kadar bilinmeyen ve hiçbir kaynakta bahsedilmeyen bu mersiye tarafımızca gün yüzüne çıkarılmıştır. Bu mersiye divan edebiyatının ilk mersiyesi sayılan ve yine Ahmedi tarafından yazılan Süleyman Şah Mersiyesi'nden neredeyse 10 yıl önce kaleme alınmıştır. Bu da demek oluyor ki bu şiirle Ahmedi yine kendisine ait olan ilk mersiye şairi unvanını 10 yıl kadar önce taşımıştır. Bu çalışmamızla da Hamza Bey Mersiyesi'nin incelenmesi yapılmış ve Mersiye'nin daha geniş bir okuyucu kitlesine ulaştırılması amaçlanmıştır diyor arkadaşlar. Evet, <clears throat> hangisi söylenemez? Çalışmada divan edebiyatında ölen bir kimsenin yiğitliğini, cömertliğini, iyiliğini, yaptıklarını övmek ve ölümünden duyulan acıyı dile getirmek için yazılan bir şiir türü üzerinde durulmuş ki bu mersiye arkadaşlar ölen kişilerin böyle acısını, işte ölen kişinin yiğitliğini, mertliğini, iyiliğini, yaptıklarını anlatır ve onun ölümünden duyulan acıyı dile getirir ki bu doğru bir bilgi. Çalışmada incelenen nazım türü Türk Edebiyatı'na Arap Edebiyatı'ndan geçmiştir. Neyden bahsediyoruz? Yani Mersiye'den bahsediyoruz. Doğru. Çalışmada İskendername ve Cemşid-i Hurşit adlı eserlerin yazarından bahsedilmiştir. Kimdi arkadaşlar? Bu Ahmedi'den bahsedilmiş. Dolayısıyla bu da bizim için doğru bir bilgi. Çalışmada incelenen eser ünlü divan şairi Baki'nin Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümü üzerine yazdığı Kanuni Mersiyesi ile aynı türdedir. Doğru, bunu da eliyoruz. Çalışmada sözü edilen eser genellikle gazel veya müstezat nazım biçimiyle kaleme alınmaktadır. Yanlış arkadaşlar. Gazele baktığımızda gazel şöyle bir dakika şöyle beyitler halinde diyecektim. Şu şekilde beyitler halinde ama müstezata baktığımızda müstezat, tezattan aklınıza gelsin. Bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa şeklindedir ki oysaki mersiye gazele yakın benziyor ama müstezata benzemiyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım E şıkkı olur.